En tarisi ala benziyor En tarisi ala benziyor Şeftalisi bala benziyor Şeftalisi bala benziyor benim yarim sana benziyor Benim yarim sana benziyor Olamaz ne çare o nişanlıdır Kaytan bıyıklı delikanlıdır Şekerli misin vay vay Kaymaklı mısın vay vay Şekerli misin vay vay Kaymaklı mısın vay, vay. Ah, şekerli misin, vay, vay. Kaymaklı mısın, vay. ah şekerli misin vay vay Kaymaklı mısın vay vay Şekerli misin vay vay kaymaklı mısın vay En biçim biçim En biçim biçim Ölüyorum senin için Ölüyorum senin için Ağlatma gel başın için Ağlatma gel başın için Olamaz ne çare o nişanlıdır Kaytan bıyıklı delikanlıdır. Şekerli misin vay vay, kaymaklı mısın vay vay. Şekerli vay vay, kaymaklı vay. Ah şekerli misin vay vay, kaymaklı mısın vay vay. Şekerli misin vay vay, kaymaklı mısın vay. Oh,